Herkese merhaba. Odyoloji Alıştırmaları dördüncü derse hoş geldiniz. Ee, umarım faydalı oluyorumdur. Kanalıma abonesinizdir büyük ihtimalle. Ee, öğrenci arkadaşlarınıza ya da e, meslektaşlarınıza bu konuda bildirirseniz sevinirim. Ee, bugünkü dersimizdeki konumuz, dördüncü dersimizdeki konumuz, söylemeyeyim dur, başladıktan sonra hep beraber göreceğiz zaten. Şimdi yedi yaşındaki kız çocuk. Ailesi son zamanlarda duyma azlığından endişeli. Söylenenleri tekrar ettiriyor. Televizyonu yakından seyrediyormuş. Ağrısı yok, akıntısı yok, bir darbe öyküsü yok. Horlama ve ağız açık uyuması da mevcut. Timpano testi yaptığımız zaman iki yüz yirmi altı hertz probe ton, seksen seksen beş desibel C P L'deki timpanoda her iki tarafta gördüğümüz gibi dış kulak kanalı hacimleri normalken kompliyanslar ölçülemiyor. Düz çizgi. Yani bilateral tip B timpanogram. Saf ses odyometrisinde sağ kulakta yüzde otuz bir, sol kulakta ise yüzde otuz ikilik iletim tipi bir işitme kaybı var. Yani her iki kulakta da bir iletim tipi işitme kaybımız var ve bilateral tip B timpanogramımız var. Çocuk da yedi yaşındaydı. Muayenede baktığımız zaman sağ kulakta biliyorsunuz malleus burada arkaya gösteriyor. Burası sağ kulak. Işık hücresi dağınık ve burada bakın bir kala, bir baloncuk, bir baloncuk daha, bir baloncuk daha var. Ve şurada arka tarafta bir sıvı dolu kütle gözüküyor. Yani kulağın arkasında bir sıvı birikimi var. Nazofarenks'e baktığımız zaman ise burası nazofarenks, şurası septum normalde. Nazofarenks'i tamamen kapatan böyle bir doku. yedi yaşında çocukta horlama da varsa bu doku ne dokusudur? Tabii ki adenoid. Yani genizeti. Sizce problem nedir? Şimdi kom olabilir mi? Zarda bir delik yoktu. Kom olamaz. Meniere hem çocuk küçük hem iletim tipi işitme kaybı var. Ee, tabii ki Meniere değil, vertigo atağı yok. Otoskleroz olabilir mi? Tip B geldi. Otosklerozda ne gelirdi? Tip A S gelirdi. Aynı zamanda gene de yaş olarak uyumlu değil. Travmatik perforasyon olabilir mi? Tabii ki olamaz. Perfore değil. Presbiaküzi yaşa bağlı işitme kaybı olabilir mi? yedi yaşında. Kaldı ki presbiaküzde sinirsel bir işitme kaybı olur ve özellikle yüksek frekanslarda azalan tarzda. Gürültüye bağlı işitme kaybı olabilir mi? Tabii ki hayır. Akustik nörinom yani sekizinci sinir tümörü olabilir mi? Ya da vestibüler schwannom dediğimiz tümör olabilir mi? Hayır, olamaz. O da özellikle tiz tonlarda, tiz tonlarda pardon, sensörel işitme kaybı yapar. Bu hastada ise Düz, flat, iletim tipi bir işitme kaybı var. E O M olabilir mi? Yani efüzyonlu otitis media olabilir mi? Tabii ki cevabımız efüzyonlu otitis media. Özellikle efüzyonlu otitis media çocuklarda genizetine bağlı. Genizetin oradaki fizyolojik bir tıkanma yapmasına bağlı. Orta kulakta sıvı birikimi olur. Bu sıvı dışarıdan gelen bir su filan değildir. Ee, orta kulakta üretilen bir salgıdır. İşte oradaki goblet hücreleri artıyor. O yüzden salgı salınıyor. Ee, onun için dışarıdan bir banyo yaptırdığı su kaçık diye bir şey söz konusu bile değildir. Timpanogramda en çok değerli, değerli bizim için timpanogram tabi burada. Özellikle çok cevap bile veremiyorsa, hani saf ses odyometrisi bile yapmıyorsa timpanogramda objektif bir cevap alırız. Kompliyansın kulak zarı esnekliğinin azalması da kaybolması nedeniyle tipik A tipi timpanogram gözükmez. Ne gözüküyor? Düz çizgi yani B tipi timpanogram gözükür. Kulak zarı pozitif negatif basınç uygulanmasına cevap vermez. Biliyorsunuz timpano testinde artı iki yüzde eksi dört yüz D A P arasında dış kulakların basıncını değiştiriyorduk. Bu sırada kulak zarının arkasındaki sıvı olduğu için, burası suyla dolu olduğu için, şurası kulak kepçesi desek, burada istediğiniz kadar timpanoda basınç değişikliği yaratın. Bu yapıların esnekliğini herhangi bir şey değiştiremezsiniz. O yüzden düz çizgi çeker. Saf seste hastada iletim tipi işitme kaybı meydana gelir. Çok hafif, hafif ya da orta derecede bir iletim tipi işitme kaybı olur. Burada da gördüğümüz gibi her iki kulakta kırk onluk bir işitme kaybı var. Hava yolu kırkta, kemik yolu onda. Gördüğümüz gibi burası kemik yolunu gösteriyor biliyorsunuz. Şurası da hava yollarını gösteriyor. kırk on yani iletim tipi bir işitme kaybı gözükür. Konuşma testlerinde konuşma alma eşiği saf ses eşikleri uyumludur. Bak burada saf ses konuşma alma eşiği kırka kırk çıkmış. Yani üç heceli kelimelerin yüzde ellisini aldığı eşik kırk desibel. Konuşma ayırt etme skorları normaldir. Çünkü iletim tipi işitme kaybı vardır. Biliyorsunuz speech diskriminasyonda biz konuşmayı alma eşiğinin yirmi ya da işte yirmi beş desibel üstünden bazen kırk desibel yazan kaynaklar var. Ee, tek heceli kelimeler söylüyoruz hastaya. E zaten iletim işitme kaybını sen o sesle söylediğin zaman otomatik olarak orayı egal etmiş oluyorsun. Onun için speech diskriminasyonları tamamen normaldir. Akustik refleks, orta kulakta sıvı varlığı olduğu için akustik refleks alınamaz. E niye alınamaz? Zaten tip B çiziyor. Sen buna istediğin kadar ses ver. Ee, stapes kasılsa bile herhangi bir şekilde timpanoyu etkilemez. Sıvı az olduğu durumlarda yüksek şiddette de refleks elde etmek olasıdır diyor. Weber Rinne'ye baktığımız zaman bu hastalarda ne olacaktır? E, yaklaşık ağır işitme kaybı var. Onun için Weber ortada olacak.
Rinne ise bilateral negatif gözükecektir. Çünkü iletim tipi bir işitme kaybımız mevcut. Otoakustik emisyona bakar mıyız? Şimdi iletim tipi işitme kaybı ve orta kulakta sıvı birikimi olduğu için otoakustik emisyon gözlenmeyecektir. Şimdi biz ne yapıyorduk otoakustik emisyonda arkadaşlar? Şu koklea, orta kulak ve dış kulak, aurikula. Otoakustik emisyon buraya bir probe koyup kokleadaki tüylü hücrelerin titreşimini ölçüyoruz değil mi? Onların sesini duyuyoruz daha doğrusu. E, orta kulak eğer kalem rengini değiştireyim. Değiştirebilecek miyim? Değiştiririm herhalde. Burada bir sıvı doluysa orta kulak. Burada bir iletim tipi problem varsa sen buradan koyduğun probu ne olursa olsun o sesi duyabilir misin? Tabii ki duyamazsın. Onun için otoakustik emisyon alınamaz. A B R'de de iletim işitme kayıp ya da saf ses eşiklere benzer eşikler saptanabilir. Yani dalgalar biraz uzamış olur A B R'de ve de eşikler gene saf ses eşiklere benzer. Bir vaka daha göstereceğim. İkinci vaka. elli beş yaşında bayan hasta. Son arada sağda işitme kaybı ve uğuldama şikayeti var. E, çocukla aynı. O da yedi yaşındaydı. Bu elli beş yaşında. İşte, muayeneye baktık hastanın. Bak kulakları böyle şişmiş. Damarlanmada artışı var. Işık üçgeni biraz dağınık. Eşittir. Bu da tabii ki görüntü olarak efüzyon otitis medyası var bu hastanın. Timpanoya baktık. Sağ kulak timpano tip B. Sol kulak tip A. iki yüz yirmi altı hasta yapılmış tabii ki. Yani bir enteresanlık var. Tek taraflı seröz otit elli beş yaşında. Tek taraflı seröz otit elli beş yaşında. Seröz otit tek taraflı elli beş yaşında. İşitme testi yaptığınız zaman sol kulak tamamen normal sınırlarda. Sağ kulakta yüzde yirmi altılık bir iletim tipi işitme kaybı var. Hava yolu yirmi altıda, kemik yolu ise sıfırda. Tek taraflı tip B elli beş yaş efüzyon otit. Bu hasta bir nazofarenks kanseri hastası. Özellikle erişkinlerde tek taraflı ve efüzyon olduğu zaman bizim kulak burun olarak mutlaka orada nazofarenkste bir tümör olup olmadığından emin olmamız gerekir. Aklınızda olsun. Tek taraflı özellikle ileri yaşta efüzyon otit öncelikle nazofarenks kaynaklı tümör düşündürür. Hatta bu hastalığı tedavi ederken eğer hiç görüntüde hiçbir şey yoksa bile kulağa yer tüp takacaksak ben mutlaka nazofarenksten bir kör biyopsi alırım. Yani oradan bir biyopsi alırım ki e, hukuki olarak ya da sağlık açısından da medikal olarak da yanlış tanı koymamak için aklınızda olsun.
Efüzyon ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. E, tabii ki bu çocuğun tedavisinde öncelikle ilaç tedavisi veriyoruz. Eğer ilaç tedavisinden cevap almazsa daha sonra çeşitli kriterler var, işte böyle üç ay falan bekledikten sonra eğer sıvı birikimi devam ediyorsa müdahale etmek gerekiyor. Ventilasyon tüpü takılması gerekiyor ve genizetinin oradan tabii ki alınması gerekiyor. Sebep sonuç. Sebebi ortadan kaldırmazsanız sonuçta kolay kolay değişmez. Umarım faydalı olmuşumdur. Hoşça kalın.